Herkese yeni bir vlogdan merhaba arkadaşlar. Ya bir kere de vlog çektiğimde gerçekten şu yüzümde gözümde bir yara bere, bir iz, bir şey olmasın. Ama yine var, yapacak hiçbir şey yok. Bazı rivayetlere göre nazara geldiğim söyleniyor. <laughs> Neyse, zaten görüyorsunuzdur şu göz altımdaki kızarıklıkları, kaş üstlerimdeki kızarıklıklarımı ve şurada hormonal. Arada sırada çene bölgemde beni yoklayan sivilcelerimden birisi. Umuyorum iyisinizdir arkadaşlar. Ben şahaneyim, çok iyiyim. Dün beni takip edenler görmüşlerdir zaten Instagram'dan. Ben Alaçatı'dan döndüm. Bir 6 gün kadar bir vlog boşluğum vardı. O vlog boşluğunu değerlendirmek istedim. Böyle hani family friend time gibi bir durum söz konusu oldu ve çok keyifli, çok güzel bir 5-6 gün geçirdim orada. Hava şansımıza şahaneydi. İstanbul'un soğuğundan sonra oranın sıcaklığı. Biliyorum bayramda gidenler çok keyif almadılar oradan ama benim kısmetime gittiğim dönemde hava öncesinde ve sonrasında ne kadar serin olursa olsun orada olduğum dönem şahaneydi. Denizime de girdim, havuzuma da girdim, güneşlendim de, gezdim de, yedim de, içtim de ve eğlendim de. Yani çok güzel zaman geçirdim. Benim için şahane bir ara tatil oldu bu. Geçen ay zaten biliyorsunuz Bali iznimde yeterince beni motive etmişti. Da böyle arada güzel bir gaz oldu bana sezon öncesi. Çünkü yazları biliyorsunuz uçuşlarımız çok yoğun oluyor. Dilerim ki bu ayki programım gibi olsun ve hani hem uçayım hem tatilimi de yapmaya şansım olsun diye umut ediyorum. Her sabah yapmaya çalıştığım ama bir süredir yapamadığım sirkeli limonlu suyumu yaptım. Çünkü tatilde biraz kaçırmış olma ihtimalim var. O yüzden olabildiği kadar artık hafif beslenmeye çalışacağım. Çünkü epeydir spora da ara vermiş oldum bu yüzden. Hatta birkaç gün daha ara vermek zorunda kalacağım. Çünkü yarın yine bilin bakalım nereye gidiyorum. <laughs> Afrika'ya gidiyorum. Oradan döndüğüm güne kadar spora dönüş yapamayacağım. Bugün de evde kendimce bir şeyler yapmak istiyorum. Hatta çıkabilirsem yürüyüşe de çıkmak istiyorum. Ve olabildiği kadar minimal beslenmek istiyorum. Dedim ki böyle bugün de böyle vloglayayım. Çünkü Alaçatı'nın o eğlencesinden sonra bir an eve gelince kendimi yalnızlığa gömmüş gibi hissettim. O yüzden kamera bana hep iyi geliyor. Kamerayı açıp sizinle bu anları paylaşmak istedim. Evde ne yapıyorsam artık. Öyle iyi seyirler diliyorum. Nasıl yandığıma bakar mısınız ya? Evet, şimdi bugün kendime bir iyilik yapmak istiyorum ve gerçekten uzun zamandır başlamak istediğim bir şeye başlamak istiyorum. Metin Çetintaş'la başlamayı düşünüyorum. Hiç deneyimim yok. Sıfır bilgim, sıfır tecrübem var ama çok fazla etrafımda bilgisi olan ve bu işi yapan insan olduğu için artık bugün kendime dedim ki kalk Buket ve bu işe başla. Gerçekten çok istiyorsun. Biraz da biliyorsunuz göksel değişimler, Merkür retroları bir şeyler <laughs> vücudumuzu etkiliyor. Aynı zamanda bu yaz döneminde gerçekten yoğun çalışacağımı düşünüyorum ve sürekli kafamda şunu diyorum ki hayatı her türlü keyfini çıkartmaya çalış. Hayattan her şekilde eğlence, Ve mutluluk yakalamaya çalış. Seni mutlu eden şeylere yönel gibi bir eğilim içerisindeyim. Bu gücü şu anda bugün de kendimde bulunca şu an diyorum ki yogaya başlamak istiyordum ve başlayacağım. Sizinle bu deneyimi paylaşmak istiyorum. Bakalım nasıl bir şey. Gerçekten ben de hiç deneyimlemedim. Daha önce uzun zaman pilates yapmıştım ama pilates ve yoga aynı şey değil tabii ki. Her neyse, bu arada az önce gösterdim size nasıl yandığımı. Şu halime bakın arkadaşlar. Ürünü göstereceğim. Ürün bu arkadaşlar. Lancaster, tam olarak nasıl okunuyor ben de bilmiyorum ama ürünü zaten bilenleriniz vardır. İnanılmaz popüler bir üründü, inanılmaz önerilen bir üründü. Hep görüyordum ama ben böyle içinde havuç yağı etkeni olan maddelerden ne yazık ki vücuduma sürdüğüm zaman çok fazla yanıyorum. Küçükken bununla ilgili çok deneyimim olmuştu. Bu yüzden de bu üründen çok korkuyordum. Biz beyazlar olmaz ya, bunu hep esmerler kullanıyor diyordum. Şöyle bir şey var ki ben bu ürünü aldıktan sonraki gün kullanmaya başladım. Sadece bir günde bu hale döndüm. İnanılmaz etkisi var. Bakın kızarık gözüküyor olabilirim. İlk zamanlar zaten beyazların hani kızarmadan bronzlaşma şansı yok. Kızartıyor ama şu an ten rengim kendimle yarışır. Yani inanılmaz bronzum kendime göre. Başkası için demiyorum. Çok beyaz tenli bir insanım ben. Ama rağmen bunu sürüp 12'de, öğlen 12'de dedim ki tam güneşin dik olduğu saat çok tehlikeli. Biliyorum ki hiç yapmadığım bir şey. Yarım saat yatacağım güneşe. 15 dakika böyle önümü, 15 dakikada arkamı dönerek yatacağım güneşe dedim. Ve sonuç buydu. Ve şu an söylüyorum size, hiç acısı yok. Yani yandıktan sonrası o hani bir acı olur, beyaz tenliler çok iyi bilir. Yatamazsın, dönemezsin, dokunamazsın falan. Asla öyle bir şey olmadı. Muazzam bir ürün. İkinci günde kullanıp gerçekten bu ya biraz saçma sapan yandım. Hani garip bir şekilde yandım. Nasıl oldu anlamadım ama böyle full tekrar sürüp yatmayı çok istiyordum güneşe ama Alaçatı'da hava <laughs> maalesef dönmeden önceki gün bozduğu için çok soğuktu hava, çok rüzgarlıydı. Şansım olmadı ama bu sene yazın bir daha şansım olursa kesinlikle bu ürünü kullanacağım. Benim gibi beyaz tenliler için de gerçekten kullanışlı bir ürün. Bunun asla bir yoga matı olmadığını zaten görüyorsunuz ama bir de kendim spor yaptığım zamanlardan almıştım. Bakalım yogayı deneyimledikten sonra yogadan memnun kalırsam, <laughs> kendime uygun bulursam belki bir yoga matı da alırım. Bakalım deneyelim nasıl bir şeymiş, çok merak ediyorum. Bununla başlıyorum arkadaşlar. Çetin Taş'ın Yogaya İlk Adım Ders 1.
Egzersiz geçmişi olmayanlar için hazırlanmış bir seri. Geniş bir daire çizdim dirseklerimle.
Ay arkadaşlar, Çetin Taş'ın o ilk videosundan sonra nefes videosunu da denedim. Doğru nefes almak ne kadar zor bir şeymiş. Yani hiç aranızda deneyimleyen olduğunu bilmiyorum ama göğüs kafesi nefesi ve karından alınan nefes. Ama şöyle bir şey var ki nefes alıp vermeye çalışmak gerçekten insanın, hani diyorlar ya nefes terapisine gidin, işte strese iyi geliyor, sinire iyi geliyor, bilmem ne, böyle duygusal krizlere, kontrollere, öfke patlamalarına. Zaten nefesine odaklanmaya çalışırken, böyle doğru nefes alıp vermeye çalışırken dünyadan uzaklaşıyorsunuz. Yani hani o nefesin nirvanalara varmanın falan ne demek olduğunu anlayabiliyorum az çok. Çünkü fark ettim ki nefes almaya, yani doğru nefes almaya çalışırken ben bir ara yoktum. Denemeye devam edeceğim bunu. Bilmiyorum, şu an yoga ile alakalı tecrübelerim çok fazla olmadığı için hani ilk deneyişte şunu diyebilirim. Benim zaten yaptığım halihazırda spor hareketlerinden çok bağımsız bir şey yapmadım şu anda ama muhakkak vardır. Güzel.
Etkilendim. Evet, şimdi duşa gideceğim. Duş almak istiyorum artık. Dünden sonra, yoldan geldikten sonra duş almamıştım. Yarın Afrika uçuşum var. Küçük bir valiz yaparız sizinle beraber. Sonra bilmiyorum, yürüyüşe çıkmak istiyorum bugün. Aynı zamanda Bali vlogumu editlemeye başlamıştım dün. 3 saat video çekmişim. Kutlayın beni. 3 saatlik videoyu dün 1 saate indirmeyi başardım. Ama yine de biraz daha kısalması lazım. Çünkü ya izlerken kabak tadı vermemeli bir şeyler. O yüzden bilmiyorum, belki bilgisayarımla beraber bir kahve içmeye de çıkabilirim. Bir duş alayım önce ve şu cildime bir şeyler uygulamak istiyorum. Saçım falan inanılmaz bakımsız kaldım. Onları yapalım. Bir kahvaltı edelim, sonra bakalım günün akışına beraber. Hamur gibiyim şu an. Önce makineye şu renkleri atmaya karar verdim. Çünkü dün geldikten sonra beyazları yıkamıştım. Şu renkleri de artık atayım, yıkansın. Evle ilgili çok iş var ama kim yapacak, ne zaman yapacak, benim bununla ilgili hiçbir fikrim yok. O yüzden şöyle koyayım. Yani en azından çamaşırları aksatmaya çalışıyorum. Bir de benim çamaşır odası olarak kullandığım bir odam var. Oradaki çekyatı elden çıkartamıyorum ne yaptıysam. Letgo kullanıyorum ama Letgo çok enteresan bir mecra. Hani hakkı olan şeye hakkını vermemek için insanlar <laughs> elinden gelen çabayı sarf ediyor. Çekyatı o yüzden çıkaramadım. O orta odayı, yani çamaşır odası olarak kullandığım odayı normalde giyinme odasına çevirmek istiyorum. Çok fazla ayıklanacak eşyam var. Giymediğim, eskiyen, kullanmadığım bir sürü kıyafet. Ve hani ben bunları böyle kutulayıp poşetleyip ya işte mahallelerdeki konteynerlere bırakıyorum ihtiyacı olanlar alsın diye, bu giysi konteynerlerini bilirsiniz. Ya da işte birilerine verip yollamaya çalışıyorum. Bu sefer araştıracağım, gerçekten ihtiyacı olan birilerine gitsin istiyorum. Çünkü eskilerimin haricinde kullanmadığım ve yepyeni duran çok fazla şeyim var. O da bir ara birlikte yaparız belki. Çünkü onu da videolamak istiyorum. Neyse şimdi bunları atayım. Sonra diyorum ki yarınki yatı valizimi yapayım. O aradan bir çıksın, kafam rahat etsin. Sonra duşa gireyim diyorum. Böyle işte kendi kendime evde eğlenecek şeyler yaratmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz evde ya? Yani bilmiyorum. Tek yaşamak bazen sıkıcı olabiliyor. Valizimiz hazır. Duşa. Duştan çıktım. Şu an saçlarım uzun zamandır çok bakımsız kalmıştı uçuşlardan sonra ve bir haftadır tabii güneşten, denizden falan. Şunu yapacağım saçlarıma. Bunu sevgili kuaförüm bana saçıma çöl gibi olduğu için saçlarım uygun bulup verdiği Davines'in bir maskesi. Gerçekten saçlarımı yumuşacık yapıyor. Ciddi anlamda çöl gibi kuru olduğu için benim saçlarım bu tarz şeyler iyi geliyor. Fazlaca alıp ben bir de uzun zamandır The Body Shop'ın kil maskesini kullanıyordum. Eğer kullanmayanlarınız varsa gerçekten onu da şiddetle öneririm. Instagram'dan da paylaşmıştım zaten. Meriç Keskin önerisiyle aldım. O kızın gerçekten dürüstlüğüne bayılıyorum. Onun tavsiyesiyle aldığım birçok ürün var. Bunu da yine sanıyorum vegan sayfalardan birinde gördüm. Aynı zamanda cruelty free ürün tanıtımı yapan sayfalardan birinde görmüştüm Soapy. Buna başladım çünkü The Body Shop bitti. Ondan çok memnun kaldığım halde bunu da aynı zamanda sipariş ettiğim için bunu da kullanmak istedim. Hem bunu da deneyimlemek istedim. Çünkü çok uygun fiyatlı bir ürün. Bunu bir kere kullandım. Body Shop kadar etkisi oldu mu derseniz hayır, olmadı. Ama tabii ki ürünü bitirmeyeceğim anlamına gelmiyor. Kil maskesi sonuçta cilde bu gözeneklenmeye, yağlanmaya karşı çok iyi gelen bir şey. Ben T bölgeme uyguluyorum çünkü T bölgesi tarafından yağlanmaya dönük karma bir cildim var.
Bu böyle yapısı çok ince bir ürün. The Body Shop'ınki mesela kalıp gibi oluyor sürdüğünüzde ve kuruması daha uzun sürüyor. Bu daha ince, daha transparana yakın bir ürün olduğu için kuruması daha hızlı oluyor. Kuruyana kadar saçımdaki maske de bunu yiyene kadar böyle bekliyorum. Ama The Body Shop'a muhakkak bakın siyah noktalar için. Evet, yüzümü ve saçımı yıkadım. Yüzüme bu sefer şey sürdüm. Şu Egg Yolk muydu acaba? Egg White Pore Mask. Bu gözenekleri sıkılaştırmaya vaat eden bir ürün. Gerçekten çok faydasını görüyorum. O yüzden de onu her bu kil maskesi sonrasında uygulamaya çalışıyorum. Bunu bilen bilir zaten, hep paylaşıyorum. Glikolik asitli tonik, bununla da gözenek küçültmeyi ve hakikaten gözeneklerde olan kirlerden arınmayı da kolaylaştıran bir ürün. Bunu çok beğenerek kullanıyorum. Bunu da yine Meriç Keskin önerisiyle almıştım. Şunu kullandım üst bedenime nemlendireceği için. Bunun aynı zamanda kokusu muazzam. Bayılıyorum. Maskeyi yıkayayım derken makine bitirdi. O yüzden kahvaltıdan önce mecburen onu yapacağız yine. Artık kahvaltı edebilirim. Bugün artık radikal bir kararla gerçekten karbonhidrata keskin bir ara vermeye niyetliyim. Umuyorum uçuşlar ya da yatılar buna engel olmaz da başarabilirim. Alacağım tek karbonhidratın bu olacağına şu anda bu videoyla söz veriyorum. Elimden gelen çabayı sarf edeceğim. Umarım bu sözümün dışına çıkmam. Çünkü karbonhidrata çok düşkünüm ben. Şunu şeker ilavesiz diye almıştım. Fellas'ın. Bu markayı bilen vardır zaten aranızda. Değerleri ve içeriği olarak çok başarılı buluyorum. Böyle yoğurda hızlı bir şekilde karıştırıp yemelik aldığım bir ürün oldu bu. Bunu da hiç denememiştim. Hep görüyordum ama bunu da denemek için aldım artık bu sefer. Normalde sütünü de ben tüketmiyorum ama zaman zaman canım hem yoğurt çekiyor hem de böyle besleyici bir şeyler aradığım zaman ve sabahları erken saatlerde uçuşa gideceğimde bunlar çok iş görüyor. Bunları şu an şurada birleştirip yeşil çayımla yiyeceğim. Böyle bir şeyler yemek için oturduğum zaman bir de YouTube'a falan dalıyorsam bir şeyler izlemeye gerçekten zaman nasıl geçiyor anlamıyorum. Şimdi saçımı kurutacağım ve sanıyorum bir yürüyüşe gideceğim ya. Bilmiyorum ama emin olmamakla beraber şu evden bir çıkmak istiyorum bugün. Saçlarımı kuruttum böyle aslan maksa dönmemek için kabarıyor genelde. Ördüm şöyle sakinleşsin diye. Bir üzerimi değiştireyim. Çıkalım. Yüzümde yeterince problemler olduğu için hiçbir şekilde makyaj yapmayı düşünmüyorum. Sadece bu Burt's Bees renklendirici balmla gözükmüyor asla. Gözlerimi de Arkadaşlar İstanbul az gelmiş. Şimdi konum açıyorum. Eve çok yakın bir yerde bir meşhur bir park var. Yürüyüş parkuru falan. Oraya gidip biraz bir yürümek istiyorum ama hava o kadar sıcak ki bakalım dayanabilecek gibi miyim bilmiyorum. Dün Alaçatı'dan gelirken hava bu kadar iyi değildi orada. Yani orası o kadar esiyordu, o kadar serindi ki kısa koluyla üşüdük biz. İstanbul beni çok şaşırtıyor şu an.
Oluşturuldu. 300 metre sonra sağa dön.
Arkadaşlar İstanbul'da hava edilen alev ateş. Size anlatamayacağım bir sıcaklık söz konusu. Ay konuşamıyorum bile şu an, beynim aktı. Sadece 2,5 kilometre yürüdüm. Bu kadar. Yaptığım tek şey bu kadar ama üstümdeki o kadar fazla geldi ki üstümdekini çıkartmak istedim ama malum usulsüz işler. Evet. İçimde ne yazık ki iç çamaşırı olmadığı için. Serumu yanıma aldım biliyorsunuz. Birazcık gidip Bali vloguma devam etmek istiyorum. Şimdi bir yere gidip bir oturup bir şeyler içeceğim. Aynı zamanda vlogumu yapacağım. Ne haber? Arkadaşlar Bali vloguyla uğraşırken 2 saatimi aynı yerde harcamışım. Saati 6.30 yapmışım. Karnım aşırı acıktığı için saatin farkına vardım ama Allah'tan vlogu ikinci kez elden geçirdim. Ama yani totalde 3 saat olan vlogu dün 1 saate düşürmüştüm. Şu an 8 dakikaya düşürebildim. Umarım izlenir ya. Çok uzun oldu ama içeriğinde çok bilgilendirici detaylar olduğu için güveniyorum vloguma. Umarım izlenir. Ay arkadaşlar geldim dışarıdan şimdi koştur koştur o kadar açım ki. Kendime tavuk pilav aldım. Normalde karbonhidrat yememe söz verdim biliyorum ama çok az bir pilav aldım. Bütün gün bir şey yemedim. Yani şöyle ki sabah yediğim şey biliyorsunuz zaten. Ondan beridir sadece bir tane ice latte içtim. Bir tane americano içtim. Başka da sudan başka bir şey tüketmedim. Şu an çok acıktım. Saat 7 çeyrek geçiyor. 7.30'a kadar yemek faslını bitirirsem ben zaten 12'den 1'den önce uyumam. Salata yapacak ya da malzeme alacak durumda değilim. Çünkü yarın yatıya gittiğim için evde yine bir şey bırakmak istemiyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Biraz bir şeyler izlerim. Bali vlogunu bitirip artık yüklemeyi ümit ediyorum. Umarım onu da beğenerek izlersiniz. Umarım bu video da hoşunuza gider. Bundan sonra daha sık böyle gündelik vloglar çekmek istiyorum açıkçası. Çünkü çok keyif alıyorum ben. Umarım sizler de izlerken daha çok keyif alırsınız bu videolardan. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer tabii beğenip abone olmak isterseniz. Buradaysanız abone olmayı unuttuysanız diye diyorum ben de. Bu hatırlatmayı yapma ihtiyacı hissediyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki günde görüşürüz.